Herkese selam. Döngülerden devam ediyoruz. Bugünkü döngümüz ise do while döngüsü. Do while döngüsü koşul doğru olduğu sürece belirli bir kod bloğu çalışıyor. Bakın buradaki kod bloklar çalışıyor. Ancak yanlış olsa bile en az bir kez çalışılması burada garanti. Yani ilk önce döngü bir defa döngüye giriyor. İçerideki kod, yani şuradaki çalıştırılan kod çalışıyor. Daha sonra while'ın içerisine gidiyor. Bakıyor, eğer döngümüzde herhangi bir koşul sağlanmıyorsa bile döngümüz bir defa çalıştığı için burada while döngüsüne gelip döngüyü ne yapıyor? Sonlandırıyor. Sözü daha fazla uzatmadan Visual Studio Code'u açıp uygulama yapmaya başlayalım. Klasörüm seçiliyken yeni bir klasör oluştur diyorum. yetmiş dokuz do while ve yanına da döngüler yazalım. Klasörüm seçilirken yeni bir dosya oluştur diyorum. index nokta H T M L ve yeni bir dosya daha oluştur diyelim. app nokta J S. Index H T M L dosyamızda ünlem yapıp enter'a basıyoruz ve script dosyamızı sayfamıza unutmadan import ediyoruz. S R C diyerek kaynağını veriyoruz ve app nokta J S. Şimdi bakın arkadaşlar, çalışma mantığını anlattım zaten. Direkt birden beşe kadar olan sayıları ekrana yazdıralım. Her sefer yani for'la da yaptık, while döngüsüyle de yaptık. Bir de do while döngüsüyle yapalım. Şimdi let i, yine bir değişken oluşturalım. bir yazalım. Do dedim, yap. Tamam, ne yapacak? console nokta log i yazdır ekrana i ve i her seferinde ne yap? bir bir arttır. Tamam, güzel. Peki i nereye kadar gidecek? İşte onu burada belirtiyoruz. While diyorum ki i küçük eşittir beşe kadar. Bakın burada program ne yapıyor? İlk önce bir çalıştıralım. Çalıştığından emin olalım. Ondan sonra kodu ben sizlere anlatayım. Konsol kısmında bakın birden beşe kadar yazdı. Hadi gelin kod ne işe yarıyor? Şimdi bakın i'yi ben birden başlattım. Do ile yap diyorum. Ne yap? İlk önce console nokta log ile i'yi ekrana yazdır. biri ekrana yazdırdı mı? Yazdırdı. Daha sonra i ne yap? bir arttır. I kaç oldu? iki oldu. Geliyorum while içerisine. iki beşten küçük mü? Evet küçük. O zaman yukarıya çık, do'nun oraya. Yani console nokta log i kaç oldu? iki oldu. ikiyi yazdır ekrana. bir arttır. While döngüsüne gel. üç oldu. Tekrar yukarı çıktı. dördü yazdırdı. I bir arttırıyor. beş oluyor. beş beşten küçük mü? Değil. Ama beş beşe eşit mi? Evet, bakın eşitlik var. O zaman bir yukarı tekrardan geri çık. Do console nokta log beşi ekrana yazdır. beşi bir arttır. Yani i'yi bir arttır daha doğrusu. altı oldu. altı beşten küçük mü? Değil. O zaman ne yap? Döngüyü sonlandır. Bakın arkadaşlar, isterseniz döngümüz sağlanmasın. Yani i'yi ben altı yapayım. İ'yi ekrana yazdıracaktır. Neden? Ama altı küçüktür beş mi? Değil. Ama neden yazdırıyor? Çünkü burada do while döngüsünün diğer döngülerden farkı işte en az bir kez ne yapıyor? Çalıştırıyor. Hadi gelin bakalım altı ekrana yazdıracak mı?
Bakın altı ekrana ne yaptı? Yazdırmış oldu. Koşul sağlanmasa bile. Çünkü altı beşten veya eşit mi değildi ama do while döngüsünde kod en az bir kez çalıştırılıyor. Peki bu neden böyle? Bunlarla ilgili biraz sonra örnekler vereceğim. Yani burada kullanmak tabii ki de saçma ama bir sonraki örneklerde neden böyle kullanıldığına dair size anlatmış olacağım. Buraya yorum satırını alabiliriz. Şimdi gelin ikinci örneğimize. Bakın let password, yine bir önceki derste hatırlıyorsanız yapmıştık. Tırnak içerisinde diyorum ki do password prompt şifreyi girin. Şimdi while döngüsüne gidiyorum. Diyorum ki while password bir iki üç dört mü? Hadi gelin burayı kaydettik. Yanlış girdim. Bakın olmadı. Peki bir iki üç yazdım. Yine yanlış girdim. bir iki üç dört yazdım. Ne yazacak? Bakın bir şey yazdırmadık tabii ki. Buraya aslında şey yazabiliriz. console nokta log password'u yazmayalım tabii ki. Giriş başarılı oldu. Hadi gelin. Bakın şifreyi yanlış giriyorum. Bir şey yok. Ama bir iki üç dört dedim. Giriş ne yaptı arkadaşlar? Başarılı yazdı. Burada en az ne yapıyor? Bir kez şifre girmesi isteniyor. Şifre doğru olana kadar da döngü devam ediyor. Şifre doğru olduğunda ise ne yapıyor? Döngüyü sonlandırıp gelip giriş başarılı yazıyor. Şimdi bu döngü türleriyle alakalı bir tane tablomuz var arkadaşlar. Bir buna kısaca bakalım. Evet, bakın gördüğümüz üç döngüye ait bir kısa özet var. For döngüsünde döngü tekrar sayısı biliniyorsa for döngüsünü kullanıyoruz. While döngüsünde koşul bilinmiyorsa veya koşul sağlandığı sürece çalışmasını istiyorsa while döngüsünü kullanacağım. Ama en az bir kez bile olsun çalışmasını istiyorsam do while döngüsünü kullanacağım. Evet, bu dersimizde do while döngüsünü gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.